Buenas tardes a todos, primero.
Öncelikle herkese iyi akşamlar.
Bueno, creo que es un partido que hemos perdido, hemos encajado dos goles en el extratiempo.
Ekstra dakikalarda iki tane gol yiyerek kaybettiğimiz bir maç oldu.
Todo el mundo sabe que pues, hemos perdido en estos días a 7 jugadores, pero no tiene que ser excusa, tenemos que mejorar.
Biliyorsunuz ki 7 tane oyuncumuzu kaybettik. Yani eksikliğimiz var. Fakat bu bir bahane değil, aslında gerçeklik.
Creo que la primera parte realmente no hemos jugado nada, nada bien.
İlk yarıda iyi oynadığımızı düşünmüyorum gerçekten. Hiç de iyi oynamadık.
No era el plan previsto.
Öngördüğümüz bir plan değildi.
Solo hacíamos pases cortos y hacia atrás.
Sadece kısa paslar yapıyorduk ve geriye paslar veriyorduk.
Y lo que queríamos era jugar rápido y por las bandas.
Bizim aslında istediğimiz şey hızlı oynama ve kanatları kullanmaydı.
Hemos perdido muchos balones por dentro.
İçeride çok top kaybı yaşadık.
Habíamos hablado de esto, que era jugar por fuera con Kerem y con Olimpiu la primera parte.
Dışarıdan Kerem ve Olimpiu ile oynayalım diyorduk. Onu düşünmüştük.
Pero la segunda parte creo que hemos empezado mucho, mucho mejor.
Yalnız düşünüyorum ki ikinci yarıya çok çok daha iyi başladık.
Pero cuando podíamos marcar el 2-1,
Yalnız orada 2'ye 1 yapabilme imkanımız olduğu bir anda
rápidamente nos han marcado el 1-2.
hızlı bir şekilde o 1'e 2'ye döndü. Onlar bize gol atmış oldu.
Y luego con la presión ahora mismo, que es normal como un club grande, tan grande como Galatasaray,
Bir de şimdi baskıyı düşündüğünüz zaman Galatasaray gibi büyük bir kulübün şu anda içinde bulunduğu,
los jugadores que han jugado hoy son todos muy jóvenes
oyuncuların da çoğu çok çok genç.
y esto les puede afectar.
Onları tabii etkileyebiliyor bu durum.
Y los últimos, creo, 15 minutos, igual que el último partido, el equipo tiene ya muchas dificultades para acabar los partidos.
Geçen maçta da olduğu gibi son 15 dakikada özellikle takımın bitirmeyle o son dakikalarla ilgili ciddi problemleri var.
Esto rápidamente es un poco lo que hemos vivido. No podemos conceder dos goles, sobre todo el primero en un córner en el minuto 47,
Özellikle iki tane golü son dakikalarda yememeliydik. 47. dakikadakini özellikle söylüyorum.
porque esto marca un poco el desenlace del partido.
Birazcık kopuş noktası oldu aslında burada maçın.
Hemos intentado jugar, ellos atacaban, sabíamos, con 5 o 6 jugadores.
Onlar 5-6 oyuncuyla hücum ediyordu. Zaten bundan haberdardık.
Habían ganado los últimos 4 partidos.
Son 4 maçlarını da kazanmışlardı.
Tienen jugadores muy rápidos, lo sabíamos.
Çok hızlı oyuncuları olduğunu da biliyorduk.
Y queríamos atacar con 5 y mínimo defender con 5 para evitar las contras. Esto Esta era la idea inicial de partido.
Maçın başındaki fikrimiz 5 kişi hücumda, 5 kişi savunmada görevlenecek özellikle.
La segunda parte hemos cambiado un poco la formación con casi dos delanteros
İki forvet neredeyse diyebileceğimiz bir formasyona geçtik ikinci yarıda.
para apretar a sus centrales que salían solos la primera parte
Stoperlerine biraz daha baskı yapmak için sadece onların çıktığını düşünüyorduk ilk başta, ilk yarıda.
y evitar que pudieran jugar balones entre líneas o en largo a la espalda de nuestros defensas.
Hatlar arasında ya da bizim savunmamızın arkasına toplar oynayabilir oldular.
Y creo que esto en los 15-20 primeros minutos de la segunda parte lo hemos conseguido.
Özellikle 15-20 dakikasında ikinci yarının bunu başardık diye düşünüyorum.
Pero al final el fútbol es quien marca más goles.
Ama kim daha çok gol atar meselesi futbol.
Creo que no nos merecíamos perder 1-3,
1-3 kaybetmeyi hak ettiğimizi düşünmüyorum.
porque estaba convencido que la jugada que hemos tenido casi de marcar gol, si hacemos la jugada, teníamos ya más el control del partido.
Aslında oyunun kontrolünü daha elimizde tutabilirdik. Biraz daha gol odaklı oldu bu durum.
Pero lo hemos perdido y lo tenemos que lamentar mucho por nuestros fans que no están acostumbrados en esta dura situación que estamos viviendo ahora en el equipo.
Ama orada kazanamadık ve fanlarımıza, bütün taraftarlarımıza bu durumun yarattığı üzüntüden dolayı özür diliyoruz.
Pero repito que esté yo aquí o otro entrenador tiene poca importancia. Lo importante es caminar juntos con la afición y que entiendan que hay situaciones a veces en la vida y en el deporte que tenemos que remar todos juntos porque todo sale mucho mejor.
Şimdi ben burada yeni gelmiş farklı bir hocayım ama bu çok da bir şey ifade etmiyor. Hayatta hep birlikte olmak gerekir bazen. Hepimizin tutkuyla sarılması gerekir. Şimdilik söyleyecekleri bu kadar.
Burhan Canterzi.
Burhan Can Terzi, Ajans Spor. Sayın Torrent'e şunu sormak istiyorum.
Quiere preguntar.
Yaklaşık bir hafta oldu takımın başına geçeli.
Ha sido más o menos una semana desde cuando empezó usted y ha tenido dos partidos.
İki maç takımın başında çıktı. İlk etapta tespit ettiği ana sıkıntı fiziksel mi, mental mi yoksa yetenek sıkıntısı mı?
Primer problema que ha notado es de talento, es mental o es física, y a qué zona, a qué posición piensa de fichar.
Ve hangi bölgeye transfer takviyesi yapmayı düşünüyor?
No, mira, yo creo que el gran problema, normalmente cuando llega un entrenador siempre habla de los problemas físicos, ¿no? Y esto
Öncelikle bir antrenör geldiği zaman her zaman fiziki problemlerden bahsediyor, değil mi?
siempre habla de esto, pero creo que esto no es Lo más importante.
Ben hani öyle bir şeyler duyuyorum
Lo más importante es que mentalmente los jugadores están bloqueados.
Ama en önemli şey bu değil. Önemli olan şey oyuncuların mental olarak kendilerine engel koymuş olması.
Ahora mismo tenemos muy buenos jugadores y de calidad,
Şu anda hem kaliteli hem de çok iyi oyuncularımız var.
pero no tenemos los que jugaron hoy y el otro día jugadores muy, muy experimentados en estas situaciones.
Fakat bu tarz durumlarda aşırı deneyimli olmayan oyuncular.
Y es muy importante en estos momentos saber soportar la presión.
Orada baskıya dayanabilmek çok önemli.
Esto ha pasado en todos los equipos grandes de Italia y España.
İtalya'nın, İspanya'nın bütün büyük takımlarında olmuş şeyler bunlar.
No es la mejor situación ahora mismo para el equipo.
Takım için en iyi durum değil tabii ki de şu anda.
Pero bueno, tenemos que vivir la realidad. Precisamente yo puedo ser entrenador de Galatasaray porque cuando ya vinimos el equipo iba treceavo.
Şöyle bir durum var ki ben Galatasaray'ın şu anda antrenörüysem Galatasaray'ın zaten durumu kötüye gitmekteydi. O yüzden buradayım.
Quiere decir que ya teníamos algún problema.
Yani demek istedim bir problem vardı.
Y ahora, por desgracia nuestra, en 7 días jugamos tres partidos
Bizim de şanssızlığımıza 7 gün içerisinde 3 tane maç oynuyoruz gelir gelmez.
con prácticamente los jugadores que, si tú piensas en los jugadores básicamente importantes de Galatasaray, están fuera.
Özellikle de en önemli diyebileceğimiz bazı oyuncuların da Galatasaray'ın dışında şu anda olduğunu görüyoruz.
Unos por lesión, otros porque están jugando Copa África y otros porque estaban suspendidos por tarjetas.
Bazıları sakatlıktan, bazıları Afrika Kupası'nda, diğerleri de kart cezalısı.
Entonces, la siguiente pregunta que me has hecho, yo todo esto,
Dolayısıyla bir sonraki parçasına geçecek olursak sorunun,
soy el entrenador, yo tengo muy claro qué posiciones podría reforzar,
ben net bir şekilde biliyorum hangi pozisyonları daha güçlendirebileceğimi bir antrenör olarak.
pero no os olvidéis que el entrenador es un trabajador del club y siempre tiene que hablar con la gente adecuada en el club.
Yalnız antrenör kulübün bir çalışanıdır ve her zaman kulüpteki diğer uygun kişilerle görüşme yapması gerekir bu konularda.
Los primeros interesados son los dirigentes, el presidente, la gente del club son los primeros interesados en cambiar y revertir esta situación.
En çok ilgili olan bu konuda aslında zaten yöneticiler, başkan, onlar aslında değiştirmek istiyor bu durumu. Bu kadar.
NTV Gürkan Ak, öncelikle geçmiş olsun. İsmail Çipe Hatayspor maçında şanssız bir maç geçirmişti.
Ve ha tenido un partido no muy bien y hoy su performance también no era muy bueno, no es
Bugün de performansı seyirciler tarafından oldukça eleştirildi. Galatasaray'ın bir kaleci takviyesi yapma planı var mı yoksa yeterli mi görüyor?
Pensamos de añadir otro.
¿Qué?
Pardon?
Ha. Quieren preguntar dos cosas vinculados.
Ok.
Uno es Ismael, que no está jugando bien, no ha jugado bien, dicen, nuestro portero.
Ismael.
Y Fatih, el sustituto por él, porque no está jugando, es Fatih, nuestro segundo portero.
¿Quién?
Porque no está jugando, es la segunda parte de la pregunta.
Ok. Bueno, yo primero creo que si somos Galatasaray tenemos que ayudar a toda la gente de todos los jugadores que están en el campo, Ismael incluido.
Öncelikle biz eğer Galatasaray'sak bütün sahaya çıkan oyuncularımızın arkasında olmalıyız. İsmail de tabii ki oyuncularımızdan biri.
Llevo, como sabéis y repito, 7 días aquí. Sabéis que ahora tienes la posibilidad con programas fabulosos de fútbol de ver 1, 3, 3 partidos o 4 en un día.
Biliyorsunuz şu an teknolojinin ve verdiği kolaylıklar sayesinde gün içerisinde 3-4 tane maçı peş peşe izleyebiliyorsunuz bir günde.
En un día. Cuando miré partidos empezó a jugar nuestro portero titular, Nando Muslera, se lesionó y yo solo vi jugar a Ismael. Y aquí yo siempre hago caso a los entrenadores de porteros que tienen experiencia cuando pregunto en estos momentos qué creen ellos en estos momentos que es lo más idóneo para jugar de portero en Galatasaray. Es tan simple como esto.
Şimdi Fernando Muslera'nın sakatlığından sonraki özellikle maçlara da odaklandım ben. Onun da dışında kaleci antrenörlerimizle de, onlar deneyimli insanlar ve onların söylediklerine çok kulak asan bir insanım ben.
Y
Onların söyledikleri üzerinden yola çıkarak belli kararlar alıyorum.
sinceramente no creo que los goles que hemos recibido sean culpa de nuestro portero.
Ve gerçekten bizim kaleci hatasından dolayı yediğimizi de düşünmüyorum gollerimizi.
Él salvó muchas ocasiones de gol en el anterior partido.
Bir önceki maçta birçok pozisyonda kaleci kurtarışı iyiydi diyebilirim.
Entonces sí que me ha sorprendido, no sé la historia real de lo que ha pasado durante todo el año, que no es fácil para Ismael jugar con tanta presión.
Bütün sene boyunca ne oldu? Bütün hikayeye tabii ki de sahip değilim. Fakat bu kadar baskı altındayken de onun oynayabilmesi çok zor.
Serdar Kelleci.
Galatasaray savunmadan oyun kurarken İsmail Çipe ile oyun kurmaya dikkat etti.
Galatasaray cuando están saliendo con el balón.
Bu da Torrent'in felsefelerinden biri. Daha önceki röportajlarından dinlediğim kadarıyla ama Alparslan ve diğer tarafta Patrick Van Aanholt gibi iki statik oyuncuyla bunu gerçekleştiremedi.
Una de las filosofías de Torrent, Alparslan y al otro, dos jugadores estáticas como Alparslan y Patrick.
Ve diğer
Utilizar ellos para Salida de balón.
Diğer taraftan rakip savunmadan, rakip de aynı şekilde oyun kurarken Halil'in bir merkez ön alan baskısı vardı.
Y al otro lado, cuando el equipo rival está saliendo con el balón, pardon,
Ama geride Halil Dervişoğlu'nun bir ön alan baskısı, merkez ön alan baskısı vardı.
Halil estaba apretando adelante
Burada Galatasaray'ın takım boyu da 50 metreleri buldu.
y ahí 50 metros era tanto largo el equipo.
Esto la primera parte estoy de acuerdo, por eso hemos cambiado todo en la segunda parte. Tienes que preguntar más.
Bu ilk yarıyla ilgili aynı fikirdeyim. O yüzden ikinci yarıda bazı değişiklikler yaptık. Daha devamı var mıydı sorunun?
Var. Yani sorum zaten şu: Galatasaray yavaş yavaş düşme potasına da yaklaşmaya başladı.
Sí, lo hay. Y está perdiendo más partidos Galatasaray, puntos, y entonces igual se bajará de liga.
Takriben bu oyunla ilgili bozuklukları ne kadar zamanda düzeltmeyi planlar? Yani bu da çünkü kendi oyun felsefesinde topla çıkmak, diğer tarafta bir merkez ön alan baskısı yapmak. Bunun ne zamana kadar düzeltilebileceğini düşünüyor Torrent?
Estos errores que está ocurriendo que no cabe exactamente en la filosofía de usted. ¿Cuánto tiempo necesitaría usted piensa?
Ahora tenemos la, entre comillas, la suerte que tenemos un parón de selecciones
Şu anda milli takım arası olacak bir
y para nosotros ahora mismo es lo mejor que podremos trabajar conceptos, cómo queremos jugar, cómo tienen que presionar, cómo tienen que replegar, la mejor.
nasıl baskı yapmaları gerekiyor, nasıl durdurmaları gerekiyor, nasıl karşı saldırıya geçmeleri gerekiyor gibi çalışmaları, konseptleri çalışıyoruz zaten.
Para cualquier entrenador esto es muy importante. Solo me gustó unos 20-25 minutos del anterior partido, que jugamos los primeros 20-25 minutos con una idea muy clara.
Birinci maçın 20-25 dakikasını, ilk 20-25 dakikasını sadece beğendim. Orada ne yapmaya çalıştığımız netti biraz daha Hatay maçı.
Pero cuando pasan los minutos, lo que me doy cuenta es que estamos perdiendo la concentración y ya volvemos a jugar todos por dentro, no jugamos en las posiciones que tenemos que jugar para poder jugar rápido.
Fakat belli bir zaman geçtikten sonra konsantrasyonumuzu kaybediyoruz. Pozisyonlarımızdan çıkmaya başlıyoruz. Daha içeride oynamaya başlıyoruz.
Hoy la primera parte ha sido muy mala
Bugün ilk yarı çok kötüydü.
porque cada pase que teníamos con los dos holding midfielder, los dos jugadores en el centro defensivos, el balón volvía atrás.
İki defansif orta sahamızda birazcık fazla buluştuğu zaman topla geri vermek zorunda kalıyordu.
Y jugaban en la misma línea y tenían que jugar en líneas diferentes, en diferentes posiciones,
Ve ikisi aynı yükseklikte duruyordu, aynı hatta duruyordu.
diferentes altitudes.
Onların farklı yüksekliklerde olması tercih ediyoruz.
Cuando juegas con doble 6 y uno baja, el otro va para adelante para tener pase.
Eğer çift altı oynarsanız ve biri ileri biri geri giderse o zaman güzel pas yakalanır.
Y creo que la segunda parte, sobre todo los primeros 20 minutos, esto lo hemos mejorado.
Düşünüyorum ki ikinci yarıda özellikle ilk 20 dakikasında Daha iyiydik bunlarda
pero no ha sido suficiente.
ama yeterli değildi.
Tenemos que mejorar, debemos mejorar y lo haremos.
Geliştirmemiz lazım. Gelişeceğiz ve gelişmek zorundayız zaten.
Pero no, repito que no quiero disculparme por el poco trabajo o el poco tiempo que hemos tenido, ni buscar una excusa. Es realmente la realidad.
Ya ben bir bahane olsun diye veya işte herhangi bir şekilde kendimi kurtarma amacıyla söylemiyorum bu dediklerimi. Bu bir gerçeklik. Hakikaten az zamanımız vardı.
Tener en cuenta que el primer entrenamiento fue el miércoles pasado.
Düşünün ki ilk antrenman geçen hafta çarşamba günüydü.
Hoy somos jueves.
Bugün perşembe günündeyiz.
Llevamos dos partidos y en 2 días tenemos un partido muy grande aquí.
İki tane maç yaptık bu süre içerisinde. 2 gün sonra çok büyük bir maçımız daha olacak burada.
Sin, sobre todo, nuestros atacantes importantes y no es fuera.
Ve hepsinin ötesinde bizim önemli forvetlerimiz dışarıdalar.
Y esta es la realidad ahora mismo del equipo.
Kadroya katılamıyorlar oyuna. Şu anda takımın durumu bu.
Los jugadores jóvenes normalmente juegan bien cuando las cosas van bien, parecen mucho mejores.
Genç oyuncular genelde işler yolunda gittiği zaman çok daha iyi oynuyorlar, çok daha iyi gözüküyorlar.
Galatasaray creo que tiene calidad,
Galatasaray'ın kaliteli olduğunu düşünüyorum, inanıyorum.
tiene un buen futuro,
İyi bir geleceği olduğunu düşünüyorum.
pero usted tiene toda la razón.
Ama kesinlikle haklısınız.
Lo primero que tenemos que hacer es salir de los puestos de atrás
Öncelikle arka taraftaki iddialardan bir kaçmamız lazım.
y no pensar nada más que el próximo partido.
Ve bir sonraki maçtan başka hiçbir şeye odaklanmamalıyız.
Son soru Nevzat. Biraz hızlı olursa çok az.
Nevzat Dindar, evet, Nevzat Dindar, Milliyet.
Última pregunta.
Yani tabii bu soruyu sormak kolay değil. Yani sonuçta Galatasaray hep başarılara, kupalara, zirveye alışık bir kulüp ve camia.
Es una pregunta difícil. Galatasaray está acostumbrado a ser uno de los líderes.
Ama şu an bulunduğu noktada küme düşme hattına yakın
Pero en su situación donde está, hay riesgo de que se baja de la liga.
ve her haftada kan kaybediyor.
Cada semana está perdiendo sangre.
Sormak istediğim soru şu. Düşme konusunda herhangi bir kaygısı var mı? Bu konuda Galatasaray taraftarının bir mesajı var mı? Teşekkürler.
Hay cualquier preocupación de que no vamos a quedar en la liga o alguna cosa de esos.
Es normal, esta es la realidad, es totalmente normal, es lo que he dicho hace 30 segundos.
Bu tamamen normal. Yani ben 30 saniye önce söylediğim şey de aslında buydu.
Lo primero que tenemos que hacer no es mirar arriba, es intentar salir de abajo
İlk yapmamız gereken şey direkt hemen tepeye bakmak değil. Şu aşağıdan bir çıkmak.
e intentar ganar 3 puntos, los próximos 3 puntos.
Ve 3 puanımızı, ilk 3 puanımızı kazanmak bir sonrakine.
Esto es lo primero. Después de los 3 puntos vamos a pensar en el próximo partido.
3 puan alır almaz hemen bir sonraki maçı düşünüyor olacağız.
Porque ahora sería una locura sumar y restar y mirar las posibilidades. La posibilidad pasa por ganar
Şu anda çünkü birazcık Fazla uzak olur bizim için. Kalkıp da işte şu kadar puan alırsak şuradan şuraya geleceğiz vesaire gibi hesaplamalara girmek.
Era muy importante ganar hoy, no lo hemos hecho.
Bugün kazanmak çok önemliydi. Başaramadık.
Y tenemos que intentar ganar sea quien sea el rival el próximo partido.
Bir sonraki maçı ne olursa olsun kazanmaya çalışmalıyız.
Con los mismos problemas que tenemos de jugadores,
Sahip olduğumuz oyuncu problemleri aynı şekilde devam ederken.
pero los tengo que convencer
Ama onları ikna etmek zorundayım.
que son mejores de lo que son,
Olduklarından daha iyiler.
que lo pueden hacer, que son Galatasaray, que tienen una responsabilidad muy grande con la ciudad, con los fans,
Yapabilirler. Ve Galatasaraylar. Bu şehirle, taraftarla gerçekten çok büyük sorumlulukları var.
y que tenemos que dar la sangre para revertir la situación.
Ve durumu değiştirmek için elimizden gelen her şeyi vermeliyiz onlara.
Pase lo que pase, nunca nadie que nos pueda decir que no trabajamos, que los jugadores no corren, que no ganan duelos.
Ne olursa olsun asla kimse bize çalışmıyorsunuz diyemez. Oyuncular koşmuyor diyemesinler.
Como mínimo, tú puedes perdonar un fallo de un jugador.
Ya herhangi bir eksiklikten dolayı direkt kaybetme olmaz.
Puedes perdonar que falle un gol,
Bir gol kaçırılabilir.
que falle un pase,
Bir pas isabetli olmayabilir.
pero nunca, nunca puedes perdonar que no se esfuercen,
Ama asla affedilemez olan şey kendi eforlarını sarf etmiyor olmaları olur.
que sepan lo importante que es Galatasaray, no solo en Turquía, sino en Europa.
Önemli olan şeyin Galatasaray olduğunu bilsinler. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da.
Y que ahora está en un momento, estamos todos en un momento muy complicado.
Şu anda hepimiz çok karışık bir, karmaşık bir durumdayız.
Y a ellos les pediré un esfuerzo enorme,
Ve herkesten çok büyük bir efor bekliyorum ama kimse unutmasın,
pero que nadie olvide nunca que con nuestros fans somos más fuertes.
bizim taraftarlarımız bizim yanımızda olduğu zaman daha güçlüyüz.
Sin nuestros fans, el equipo es más débil.
Taraftar bizim yanımızda olmadığı zaman takım daha güçsüz.
İyi akşamlar diliyorum. Ligde pozisyon itibariyle sıkıntılı bir konumdaydık maç öncesi. Mutlak kazanmamız gereken maçtı. Yükselen bir performansımız vardı. Son 4 maçı, son 3 maçı kazandık. Bu da bize artı bir motivasyon sağlamıştı kazandığımız için. Bugünkü Galatasaray maçı da bizim için dönüm maçlarından biriydi. Bu maçı kazanmak için elimizden gelen her şeyi yaptık ve çok şükür kazandık. Kasımpaşa takımı kaliteli oyunculardan kurulu bir takım. Özgüven eksikliği vardı ilk yarı ama bunları aştık ve ciddi bir takım olduğumuza inanıyoruz. İnanılmaz güzel şeyler ortaya koyuyorlar. Çok iyi çalışıyoruz. Ligin en çok koşan takımlarından biriyiz. İstatistiksel olarak baktığınızda ligin en çok koşan takımlarından biriyiz. Bugünkü maçı yorumlayacak olursak maça iyi başladık.
İstediğimiz gibi pozisyonlar bulduk aslında. Maçın başında 2-3 tane net pozisyon bulduk ama değerlendiremedik. Bireysel bir hatadan bir gol yedik. İlk yarı rakibi karşılamada bazı sıkıntılarımızı gördük. Analiz departmanımızın da uyarmasıyla bizleri karşılama sistemimizi değiştirdik. Galatasaray'ı ilk yarıdan farklı bir sistemle karşıladık ve bu da bize hücumsal anlamda önemli bir artı kazandırdı ve pozisyonlar bulup golleri atınca da rahatladık tabii ki. Bu bugünkü performansı ortaya koyan, canla başla mücadele eden oyuncularımızı da kutlamak istiyorum ayrıca.
Sorusu olan var mı?
Teşekkür ediyorum.
Analiz ekibinizin uyarısı neydi ikinci devreye başlarken?
Merkez orta sahayı karşılamada, merkez orta saha oyuncularını karşılamada sıkıntılar yaşadık. Onu gözlemledik. Ondan dolayı üçlü orta sahayı üçledik ve adam adam adama oynattık orada. Kazandığımız toplarla da çok iyi hücuma geçtik.